Nefis yemek tariflerinden güveçte soslu köfte tarifi. beş yüz gram kıymaya yarım çay bardağı galeta unu, kimyon, karabiber, kekik, kuru nane, pul biber, tuz ve son olarak rendelenmiş bir adet soğanı ekleyerek güzelce yoğuralım. Hazırladığımız köfte harcımızın üzerini streç film ile kapatarak buzdolabında yarım saat bekletelim. Dinlendirdiğimiz köfte harcımızdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak elimizle yuvarlayalım. Köfteleri kızgın yağda çevirerek kızartalım. Köftelerimizi güveç kaplarına eşit miktarda paylaştıralım. Sosu için üç adet kabuklarını soyup doğradığımız domatesi küçük bir tencereye alalım. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ve köfteleri kızarttığımız kızartma yağından bir iki kaşık ekleyerek biraz pişirelim. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı domates salçası, üç diş sarımsak, kekik ve tuz ilave edip karıştırarak domatesler yumuşayıncaya kadar pişirmeye devam edelim. Hazırladığımız domates sosunu köftelerin üzerine paylaştıralım. Önceden ısıttığımız iki yüz elli derece fırında yirmi dakika pişmeye bırakalım. Fırından aldığımız köftelerimizin üzerine rendelenmiş kaşar peyniri serpelim. Peynirler eriyip üzerleri kızarıncaya kadar tekrar fırına verelim. Güveçte soslu köftelerimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Videolu tariflerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.